Merhaba, diyaliz üniteleri için hazırlanmış SağlıktaKalite standartlarını yani SKS'yi şöyle bir baktığınızda basit bir kontrol listesi gibi görebilirsiniz. Ama bu büyük resmi kaçırmak olur. Aslında bu standartlar hasta güvenliğini en temelden en karmaşık sürece kadar garanti altına almak için tasarlanmış, incelikle işlenmiş bir mimari plan gibi. Bugün bu planın katmanlarını adeta bir kalite mühendisinin gözüyle tek tek mercek altına alacağız. Yol haritamız şöyle. Önce diyalizde bu kalite mimarisinin neden bu kadar hayati olduğunu konuşacağız. Sonra bu mimarinin temeline yani fiziksel tasarıma ineceğiz. Ardından bu donanım üzerinde çalışan işletim sistemine yani hasta süreçlerine bakacağız. Tabii bir de sistemi koruyan güvenlik duvarı var yani risk önleme protokolleri. Ve en sonunda da tüm bu parçaların nasıl bir araya gelip bütünleşik ve sarsılmaz bir yapı oluşturduğunu göreceğiz. Evet, ilk bölüm. Burada konuya en temelden giriyoruz. Diyaliz tedavisi neden yüksek riskli bir prosedür olarak kabul ediliyor? Ve bu standartlar neden bir tercih ya da lüks değil de mutlak bir zorunluluk? Aslında bütün bu analizin merkezinde tam olarak bu soru yatıyor. Çünkü diyaliz doğası gereği pek çok risk barındıran karmaşık bir tedavi. Peki bu riskleri yönetmek ve hastayı her adımda korumak için nasıl bir çerçeveye, nasıl bir yapıya ihtiyacımız var? İşte cevap, SağlıktaKalite standartlarının ta kendisi. Çünkü unutmayın, sağlık hizmetlerinde değişkenlik hatanın en yakın dostudur. SKS'nin yaptığı şey tam olarak bu. Bakımı standartize ederek bu değişkenliği ortadan kaldırmak ve hataya yer bırakmamak. Nihai hedef ne? Tedavi sırasında ve sonrasında ortaya çıkabilecek tüm komplikasyonları sıfıra yaklaştırmak. Şimdi mimarimizin ilk katmanına, temele iniyoruz. Unutmayın, güvenlik her zaman fiziksel ve teknik altyapıyla başlar. Ve bu alandaki standartlar asla pazarlığa açık değildir. Şimdi bu liste ilk bakışta sadece oda isimleri gibi görünebilir ama işin aslı öyle değil. Buradaki her bir alanın çok özel bir amacı var. Hasta akışını yönetmek, mahremiyeti korumak, acil durumlara saniyeler içinde müdahale edebilmek, enfeksiyonu kontrol altında tutmak, her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş. Mesela HBsAg pozitif hastalar için tamamen ayrı bir bölümün olması sadece idari bir kural değil, bu çapraz bulaşma riskini epidemiyolojik olarak sıfırlayan kritik bir mühendislik kararıdır. Diyalizde kullanılan sudan bahsedelim biraz. Bu bildiğimiz su değil, adeta tıbbi bir ilaç kadar hassas ve önemli. İşte bu yüzden arıtma süreci bu gördüğünüz çok aşamalı, inanılmaz titiz bir protokolle işliyor. Kum filtresiyle başlıyor, sonra suyun içindeki kloru ve diğer kimyasalları temizleyen aktif karbondan geçiyor ve en sonunda ters ozmoza geliyor.
Ters ozmoz, su molekülleri dışındaki neredeyse her şeyi bloke eden yarı geçirgen bir zar. Yani her bir adım suyun saflığını ve güvenliğini garanti altına alan aşılması gereken bir bariyer gibi. Bu ekipman listesi, sistemin ne kadar hazırlıklı olması gerektiğini harika bir şekilde özetliyor. Mesela bir tane yedek diyaliz makinesi olması ne demek? Herhangi bir arıza durumunda tedavinin bir saniye bile aksamaması demek. Veya enfekte hastalar için ayrılmış özel bir aspiratör. Bu, enfeksiyon kontrolü gibi görünmez ama hayati risklerin ne kadar ciddiye alındığının somut bir kanıtı. Evet, mimarimizin temelini yani donanımı konuştuk. Şimdi sıra bir üst katmanda. Bu donanım üzerinde çalışan yazılımda. Yani hastanın tüm tedavi döngüsünü başından sonuna kadar yöneten, titizlikle tanımlanmış süreçlerde. Diyaliz reçetesi, hani o tek beden herkese uyar anlayışının tam tersidir. Bu, her bir hastanın kendine özgü ihtiyaçlarını karşılamak üzere bir hekim tarafından oluşturulan son derece ayrıntılı ve tamamen kişiselleştirilmiş bir bakım planıdır. Buradaki her bir parametre, tedavinin hem etkinliği hem de güvenliği için hayati bir değişkendir. Bu zaman çizelgesi, hasta bakımının anlık bir müdahale olmadığını, ne kadar sürekli ve uzun vadeli bir süreç olduğunu gösteriyor. Bu periyodik değerlendirmeler sadece o anın bir fotoğrafını çekmek için yapılmıyor. Amaç, hastanın sağlık trendini analiz ederek gelecekte ortaya çıkabilecek olası komplikasyonları proaktif bir şekilde, yani daha ortaya çıkmadan öngörmek ve yönetmek. Düşünün, her bir diyaliz seansı öncesinde ama istisnasız her seansta bu uçuş öncesi kontrol listesi uygulanır. Tıpkı bir pilotun uçağı havalandırmadan önce yaptığı gibi. Bu adımların amacı ne? Hiçbir detayın şansa bırakılmadığından emin olmak. Her seansın tutarlı, güvenli ve planlandığı gibi başlamasını sağlamak. Pekala, yapıyı kurduk, işletim sistemini de çalıştırdık. Şimdi sıra bu sistemi korumaya geldi. Yani sistemin güvenlik duvarlarına. Bunlar en yüksek riskli alanları aktif olarak azaltmak için tasarlanmış özel güvenlik protokolleri. Bu karşılaştırma, hepatit B pozitif hastalar için neden bu kadar katı izolasyon önlemleri gerektiğini çok net gösteriyor. Ayrı oda, ayrı makine, ayrı malzemeler. Bu, kalite yönetiminde İsviçre peyniri modeli denilen bir yaklaşımdır. Yani tek bir hata noktasının felakete yol açmamasını önlemek için üst üste bindirilmiş çok katmanlı bir savunma hattı oluşturursunuz. Buradaki kilit kelime hesap verebilirlik. Dezenfeksiyon için tutulan bu titiz kayıtlar neyi sağlıyor? Herhangi bir sorun olduğunda geriye dönük olarak her adımın kim tarafından, ne zaman, neyle yapıldığını izleyebilmenizi ve doğrulayabilmenizi. Kalite yönetiminde bu, yaptığını yaz, yazdığını yap prensibinin vücut bulmuş halidir ve kesinlikle vazgeçilmezdir. Ve tabii ki güvenlik duvarının en önemli bileşenlerinden biri de insan. İşte bu yüzden standartlar sadece ekipmanı değil, ekibi de güvence altına alıyor. Personelin yetkinliğini belgelerle kanıtlamasını zorunlu kılıyor ve aynı zamanda hastaların da zorunlu aşılama programlarıyla biyolojik olarak korunmasını sağlayarak sistemin bütünlüğünü koruyor.
Ve geldik son bölüme. Şimdiye kadar konuştuğumuz tüm bu planlar, yani fiziksel, prosedürel ve güvenlik katmanları aslında birbirinden ayrı, izole şeyler değil. Peki bunlar nasıl bir araya gelip tek ve uyumlu bir sistem olarak çalışıyor? İşte bu metafor, SKS çerçevesinin temel felsefesini özetliyor aslında. Bu sistem birbirine bağımlı bir yapı. Bir alandaki en ufak bir zayıflık tüm yapıyı, tüm zinciri tehlikeye atabilir. Bu yüzden her bir halka zincirin toplam gücü için hayati önem taşır. Ve bu sistemin kliniğin duvarlarının ötesine nasıl uzandığını gösteren iki harika örnek var. Standartlar hastanın kliniğe gelip gittiği araçları bile kapsıyor. Aynı zamanda üretilen tüm hizmet verileri denetim ve analiz için ulusal bir veri tabanına kaydediliyor. Yani hastanın güvenlik ağı diyaliz merkezinin kapısından girip çıkmasıyla sınırlı kalmıyor, tüm tedavi yolculuğunu kapsıyor.
Bu detaylı analizi sadece özetlemekle kalmayıp aynı zamanda hepimizi düşünmeye teşvik eden ileriye dönük bir soruyla bitirelim. Peki, yapay zeka destekli izleme sistemleri veya gelişmiş veri analitiği gibi geleceğin teknolojileri bu zaten sağlam olan mimariyi gelecekte nasıl daha da güçlendirebilir? İşte bu soru bize sağlıkta kalitenin statik değil, dinamik ve sürekli gelişen bir alan olduğunu hatırlatıyor.